Değerli basın mensupları arkadaşlarımız, Bursasporlu Profesyonel Futbolcular Dayanışma Derneği tesislerine öncelikle hoş geldiniz. Bursasporlu Profesyonel Futbolcular Derneği olarak Bursaspor'da son dönemde yaşananlarla ilgili Bursaspor kamuoyunun dikkatine bir basın açıklaması yapıyoruz. Bursa'mızın en değerli markası olan Bursaspor'umuzun son yıllarda geldiği durum ortadadır. Süper Lig'in yeşil beyaz rengi olan, her dönem Türk futboluna değer katan, 5. şampiyon olarak tarihe geçen, Avrupa'da boy gösteren, A milli takım başta olmak üzere bütün milli takımlara sayısız oyuncu veren takımımız maalesef şu an 2. ligde var olma mücadelesi vermektedir. Hepimiz biliyoruz ki 2009-2010 sonrası Bursaspor'u yönetenlerin kötü tercihler yaparak, bilerek veya bilmeyerek onlarca oyuncu transfer edip, yılda 2-3 teknik adam değiştirerek bilimden ve bilgiden uzak davranışlarından dolayı kulübümüz adeta iflas etmiş, tükenme, yok olma noktasına gelmiştir. Allah'tan Vakıfköy gibi insan kaynağımız var da oradan beslenerek yaşama tutunmuş durumdayız. Yıllarca Vakıfköy gerçeği üzerinden Bursaspor'un planlanmasını, organizasyonunu bu yönde yapmasını, modelini bunun üzerinden oluşturmasını savunanlar olarak bir kez daha haklı çıkmanın gururunu bile yaşayamıyoruz.
Çünkü hala maalesef değerlerimizin farkına varamayanlar var. Sorun sadece 16-17 yaşında çocuklarımızla çıktığımız mücadelede onlara hala yeterli desteğin verilmemesini de anlamak mümkün değildir. Her şeye rağmen yeterli çoğunluğun formalarını giyip geldiği tribünlerde bilinçli bir şekilde çocuklarımıza sahip çıktıklarını görüyor ve onları alkışlıyoruz. Ayrıca şu an varlığımızı sürdürdüğümüz, yaşayan ve sahaya çıkıp mücadele eden bir takımımız varsa bunu da şu anda görevde olan Bursaspor Başkanı Ömer Furkan Banaz ve yönetimine borçluyuz. İşte bu noktada daha 2 hafta önce hatırlamak bile istemediğimiz Diyarbakır Amed maçı sonrasında iç sahada oynadığımız Esenler Erok maçında yaşananlar maalesef bunu tenzih ediyorum. İyiler ve sevgisini karşılıksız verenleri bir kenara ayırıyorum. Bursaspor taraftarına yakışmamıştır. Bursaspor yönetimine hedef alan küfürlü tezahüratlar karşılıksız seven, destek veren herkesi üzmüştür. Unutulmamalıdır ki Bursaspor bu kentte yaşayanların morali ve yaşam enerjisidir. Ama maalesef hala bunun farkında olmayan, sevdiğine zarar veren bir güruh iş başında ve yapacaklarından geri kalmıyor. Ama bizler Bursaspor'un özü olan eski futbolcular olarak buna asla izin vermeyeceğiz. Şu anda görevde olan, sistemin yürümesini sağlayan Vakıfköy'den Özlüce'ye, sporcularımıza, teknik kadrolara, profesyonellere, çalışan personele hak edişlerini ödeyen, onların motivasyonlarını sağlayan yönetim devam etmeli, onlara moral ve destek vermeliyiz. Bir maçta yaşananlardan oluşan moral bozukluğu ile alınan kongre kararına itibar etmeden hortlayan, toplum içinde değer görmeyen, algısı çok düşük şahsiyetlerin Bursaspor üzerindeki planlarını bozup sisteme çomak sokmalarına asla müsaade etmemeliyiz. Artık kurulan düzeni, sistemi rahat bırakalım. Yıllarca sabırsız davranarak bir an önce başarıya ulaşma çabalarının nelere mal olduğunu biliyoruz. Bizler sükunet içinde kulübümüzle gurur duyarak takımımızı destekleyelim. Bizim için tek şart Bursaspor Kulübü yaşasın. Kulübümüzün gerçek yerine Süper Lig'e döndüğünde ekonomik olarak rahat, finansal fair play'e uyan, sürdürülebilir başarılara ulaşmış bir kulüp olsun istiyoruz. Bunun için hiç olmazsa olmazımız biraz sabırdır. Sonuçta kimse unutmasın ki Bursaspor kurulduğu günden bugüne bu kentin en önemli değeridir.
Ve siyaset üstü bir kurumdur. Ama şu da unutulmamalıdır ki Türk futbolu ve siyaset kurulduğu günden bugüne yaşamını yan yana sürdürmüştür. Asıl olan ötekileştirmeden kulübümüzün yaşamasını sürdürmesi ve ayakta kalmasıdır. Şu anki mevcut yönetim bir sistem kurdu ve bu sistem güzel bir şekilde işliyor. Buna çomak sokmak isteyenlere müsaade etmeyeceğiz. Ancak kongre sürecinde yaşanan gelişmelere göre biz Bursasporlu Profesyonel Futbolcular Dayanışma Derneği olarak bu kutsal göreve her zaman talip oluruz. Armamızı da asla sahipsiz bırakmayız. Teşekkür ediyorum. Sözü Başkanımız Ahmet Suphi Evke'ye veriyorum.
Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Erkan Başkanımız gerekli düşüncelerimizi size aktardı. Son söz olarak söylediklerini yinelemek istiyorum. Hiçbir zaman için Bursaspor Kulübü'nü yanlış yola götürebilecek bir oluşumun olmaması için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz, göstermeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki bundan önceki kongrede başlattığımız duruş bu kongre sürecinde de devam ediyor. Bu kongre sürecinin biraz zorlamayla ve isteksiz, yani aslında camianın istem dışı geliştiğini ne yazık ki üzülerek gördük, yaşadık. Zaten basın açıklamasında da Erkan Başkanımızın söylediği gibi tüm arkadaşlar bu yönetimin şu ana kadarki gidişini sportif anlamda sıkıntı çeksek de yani idari anlamdaki yapılanma, dosyaların azaltılması uygulamaları, o mücadeleyi görmemiz bizi gelecek adına ümitlendiriyor. Bu gidişatın düzelebilmesi için, sportif anlamdaki kötü gidişatın düzelebilmesi için ne yazık ki geçmişteki hataların tekrarlanmaması lazım. En azından idari ve teknik açıdan tekrarlanmaması lazım. Bunun için de bundan sonra geçen kongrede söylediğimiz gibi Bursaspor'a olası istenmeyen, yani çok istediğimiz gibi olmayan gelişmelere her zaman dik duruşumuzla karşı çıkacağız. En büyük savunucusu Bursaspor'a o noktada biz olacağız, olmalıyız da diye düşünüyoruz. Geçmişimizden bugüne bunu gerektiriyor. Erkan Başkan'ı yaptığı konuşma için tebrik ediyorum. Sizlere de tekrar icabet ettiğiniz için davetimize teşekkür ediyorum. Gerekli girişimlerimiz olası bir durumda Bursaspor Kongresi için devam ediyor. O savunma mekanizmasını hazır tutuyoruz. Hiç kimsenin bizim karşımıza çıkmasını istemiyoruz. Şu andaki yönetimi destekliyor ve devam etmesini istiyoruz. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.